Hepinize yeniden merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Ee, sınava sayılı günler kala dedim ki sizlere bir deneme deneme önereyim dedim. Hani deneme çözün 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 diye üstüne bastırıyoruz ya, branş deneme, genel denemesi mutlaka çözün diye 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 sizi biraz bunalttık. Dedim ki bunlara deneme çözün diyoruz da acaba hangi denemeyi çözsünler? Size deneme önermeye geldim. Ee, gerek genel deneme gerek de branş denemelerinin hepsini size söyleyeceğim. Ee, bu deneme önerileri biraz sayısalcı sayfa için olacak neredeyse. T Y T kısmında eşit ağırlıkçılar da alabilirler. Ee, diyeyim ve hemen videoya başlayayım. Videoyu bir ara veriyoruz. Sizlere biraz sonra anlatacağım denemelerden birkaçını hediye edeceğim. Hemen söylüyorum, bunu bir çekilişle yapacağız. Ee, T Y T altın karma onlu deneme seti artı dört tane paragraf denemesi ve yanında A Y T onlu altın karma deneme seti ve yanında tam dört tane problemler denemesi vereceğiz. Bunların hepsini çekilişle yapacağız. Çekiliş şartları çok basit. Kanala abone olmak ve yoruma katılıyorum yazmak. Yorumlar aşağıda. Yoruma katılıyorum yazmak. Ne kadar çok yorum o kadar çok şans. Sizlere şans diliyorum. Bu hediyelerden birine sahip olmak istiyorum. Hepsini birine göndereceğim bu arada. Sahip olmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit. Kanala abone olun ve yorum yapmayı unutmayın. Hemen videoya geçiyoruz. Evet. Çekilişi de anlattığımıza göre çok yüce gönüllü bir insan olduğum için bu konuda lütfen şey yapmayacağım. Biraz sonra önereceğim iki denemeyi de sizlere hediye edeceğiz. Şartları zaten biraz önce konuştuk. Hemen size söyleyeyim. Genel deneme olarak size ne öneriyorum diye üç, dört, beş T Y T ve A Y T setleri var. Altılı veya onlu olması lazım. Bunları alıp mutlaka çözün. Altın karma, T Y T ve A Y T. Çünkü bu altın karmada birbirinden farklı on tane yayın var. Ve bu yayınlardan e, denemeler hepsi farklı farklı olduğu için en azından hangi yayını nasıl çözdüğünü, nasıl soru sorduğunu görüyorsunuz. Çok iyi bir şey bu. Bunu T Y T ve A Y T'sini önerdim. Ki zaten bunu size hediye ediyorum. E, neyse daha fazla söylemeyeceğim çekiliş yaptığımı. E, Karekök, T Y T ve A Y T genel denemesi çözebilirsiniz. Ve üç D, bir de bilgi sarmal. Evet, üç D ve bilgi sarmal. Bunların genel olarak T Y T ve A Y T denemelerini çözebilirsiniz. Bakın hangi, hangi saydıklarımın hangisi hoşunuza giderse onları alın çözün. Haftada iki tane T Y T, bir tane A Y T çözebilirsiniz şu an derece isteyen tayfa için. Normal tayfada mutlaka bir T Y T bir A Y T çözsün şu an diyorum. Ve e, branş denemelerine geçtim. T Y T matematikle başlayayım. T Y T matematikten üç, dört, beş endemik ve hız ve rengi öneriyorum. Hız ve rengi şöyle bir avantajı var. Ee, en başta mesela renk renk ayırmışlar zaten. Süre veriyorlar. Sizi zorluğuna göre direkt artıyor, tamam mı? Yani bunu ilk başta atıyorum mesela kırk beş dakika veriyor. Sorular orta oluyor. Biraz daha zorlaştırıyor. Süreyi kısıyor. Hız ve renk güzel bir yayın. Bunu size öneriyorum. Zaten üç dört beşe diyecek bir şey yok. Sınava en yakın soran bence denemelerde üç dört beş. Şekilli soruları sınava çok yakın geliyor. Normal problemleri falan da yakın geldiği oluyor. Acil yayınları var.
Acil yayınları biraz e, zor, biraz sıkıntılı. Bunu üst düzey derece isteyen, hani ben canım sıkılıyor, hani öyle biraz kendimi zorlamak istiyorum diyenler çözebilir ama çözdükten sonra moralinizi bozmayın sakın. T Y T Türkçe için bir deneme önereceğim. Apotemi, kronom, e, şey limitin kronometresi var. Onu mutlaka çözün. Zaten bunu paragrafında önermiştim. Ve Hız ve Renk yayınları, yine bunu da sayacağım. Bu üç yayının e, denemelerini, branş Türkçe denemelerini çözebilirsiniz. Ben Apotemi'yi çözdüm. Çok güzeldi. Kronometreyi de çözdüm. Hız ve Rengi de çözdüm. Üçünü de çözdüm. Zaten sınava böyle yaklaşık günler kala bir kırk elli gün kala günlük çözüyordum zaten. Bunu zaten oturtmuştum bunun düzenini. Siz de mutlaka oturtun. T Y T Fen için e, branş denemesi önerecek olsak Palme yayınlarını öneriyorum. Zaten ben fen deyince aklıma direkt Palme geliyor. Size de hep bunu söyledim. Çünkü Palme sınava en yakın, fen anlamında sınava en yakın soran e, kaynak bence. Palme kronometre yine çözebilirsiniz limitin. Bir de endemik yayınlarını çözün. Ben endemiğin e, branş olarak ayrı ayrı almıştım ama yine de güzeldi. E, biyolojisi özellikle çok güzel endemik yayınlarının. Onu da öneriyorum. E, sosyal, T Y T, T Y T Sosyal'den de. Şimdi ben sayısalcıydım. Oturup da T Y T Sosyal çalışmadım tabii ki. Buna zamanım kalmadı ama siz net arttırmak için çalışabilirsiniz zamanınız varsa. E, sosyalden de limit, endemik ve Palme'yi öneriyorum. Ben e, Palme'yi çözdüm. Bir de limiti çözdüm. Endemiği de çok övüyorlar diye ekledim listeye. Bu ikisi çok güzel. Üçü çok güzel. Bunları çözebilirsiniz. E, A Y T matematik bizim bel kemiğimiz. Derece yapmak için en önemli şey. A Y T matematikten apotemi çözdüm. üç dört beş çözdüm ve karekök çözdüm. Karekök'ün A Y T matematik kısmı çok iyi. Zaten onda e, A Y T matematiğin soru bankasını da karekökten çözmüştüm. Bu çok mantıklı bir yayın karekök. O yüzden onu çözebilirsiniz. Dediğim gibi apotemi üç dört beş ve karekök. Apotemi zaten başlı başına bir yayın. Bunların size limitro, integral fasiküllerini falan önermiştim apoteminin. E, A Y T fen olarak da bilgi sarmal çok güzeldi. Hani sınava yakın soruyu zaten onun e, soru bankasında önermiştim. E, endemik ve palme çözebilirsiniz. Palme zaten fende ne kadar güzel olduğunu söyledim. E, bunları çözebilirsiniz deneme olarak. E, benim çözdüklerim bunlardı. Bana yararı olduklarını düşündüğüm ve sınava yakın bulduğum denemeler bunlardı. Dediğim gibi günlük deneme çözmeyi hani e, mutlaka gün aşırı olsa da branş denemesi çözmeyi unutmayın. Çünkü e, hep diyorum parkur, Y K S bir parkursa bu parkurun aşamaları vardır. Ve siz bu aradaki aşamalardan hızlanırsanız bütün parkuru daha parkuru, bütün parkuru daha hızlı koşarsınız. E, çok da güzel motivasyon veriyorum bu arada. E, sorunuz, dilek, görüş ve önerileriniz olursa bana D M kutuma mesaj bırakabilirsiniz. Yorumlardan da yazabilirsiniz. E, çekilişe katılmayı unutmayın. Kaç tane yorum yaparsanız o kadar şansınız var.
Ee, ve kanala abone unutmayın. Olmayı da unutmayın. Bu arada geçen sefer çekilişi açıkladığım gün tam otuz kişi abonelikten çıktı. Hiç unutmuyorum. Sizler bunun için mi abone oldunuz diye size kızmayacağım. Sizleri çok seviyorum ama abone de kalın lütfen yani. Hani bu bir şans işi. Kızıp da çıkmak bilemiyorum artık. Ben benim Y K S squad'ım böyle değildir diye düşünüyorum. Tayfama güveniyorum. Çekilişe katılmayı unutmayın. Denemelerinizi çözmeyi unutmayın. Y K S'ye gireceğiz ve kazanacağız. Bu arada sınav kaydımı da yaptım. Ben de Y K S'ye gireceğim. Anında size diyeceğim ki Y K S nasıldı? Güzel diyeceksiniz ve sizin gibi aynı duyguyu ben de tekrar yaşayacağım. Tabii şu e, komitelerinden fırsat bulursam. Neyse, orası ayrı bir konu. E, sizleri çok seviyorum. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı unutmayın. Sizlerle beraber büyüyeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.